Bulmaca çözmek, yapboz yapmak bunlar genellikle vakit geçirmek için tercih edilen yöntemler, ancak bu etkinlikler Alzheimer'dan korunmak içinse birer zihinsel aktivite.
Epey doldurmuşsunuz bulmacayı. Çok sık mı çözüyorsunuz?
Evet, zaman zaman boş kaldığımda bulmaca çözerim.
Bugün bulmaca ve yapboz günü. Bu etkinlikler çoğu zaman eğlence aracı olarak görülse de aynı zamanda birer zihinsel aktivite. Özellikle de 65 yaş üstünü etkileyen pandemide artan Alzheimer hastalığından korunmak için.
Dikkat ve planlama gerektiren her aktivite Alzheimer hastalığından korur diyebiliriz.
Emekli olduğumuz için işimiz bu, oturuyoruz işte bunları çözüyoruz. Tabii bunun bir de faydası var. Alzheimer'a iyi geliyor. Zihin çalışıyor. Beyni çalıştırmak için kitap okuyoruz, bulmaca çözüyoruz.
Alzheimer hastalığı dünyada ve Türkiye'de hızla artıyor. Özellikle uzun süreli evde kalınan pandemi döneminde vakalarda artış yaşandı.
Evlere kapanma, mecburen evlerde oturmak zorunda kalma kişileri biraz daha mutsuzluğa ve umutsuzluğa itti. Mutsuzluk ve umutsuzluk, sosyal geri çekilme, içine kapanma kişilerde depresyonla karışan unutkanlığı da tetikledi.
Hastalığın kesin bir tedavisi bulunmuyor ancak bazı yöntemlerle korunmak ve geciktirmek mümkün.
Beslenmemize dikkat edebiliriz. Akdeniz tipi diyet, egzersiz, sosyalleşmek, yani eşinizden, dostunuzdan, arkadaş komşularınızdan uzak kalmamak, sohbet etmek, gündemi takip etmek, haberleri izlemek, gazete okumak, kitap okumak. En güzel şey zihinsel aktivitelere devam etmek.
Alzheimer'dan korunmada zihinsel egzersizler şart. Bunlardan en kolayı ise bulmaca çözmek.
Çok sık çözer misiniz bulmaca?
Boş vakitlerimi değerlendirmek için zaman zaman bulmaca çözerim.
Evet, çoğu zaman vakit geçirmek, bazen de vakti değerlendirmek için kullanılan bir yöntem bulmaca çözmek. Ancak durum bu kadar da basit değil. Bulmaca çözmek özellikle Alzheimer hastalığının önlenmesinde oldukça önemli bir adım.
Alzheimer hastalığından korunmak için uygulanabilecek bir diğer yöntemse yapboz yapmak.
Parçaları birleştirerek bir bütünü oluşturmaya çalışıyor. Dolayısıyla dikkat gerektiren bir aktivite, dikkat ve planlama gerektiren hemen her aktivite zihni çalıştırdığı için, zihni zorladığı için bunama, Alzheimer hastalığı için koruyucudur diyebiliriz.